Arkadaşlar bu arada söylememişim. Yenildikçe sesim kalınlaşır. Yani sesim boyut değiştirecek. Yenildiğimde böyle en sonda aşırı ses gürültülü gelecek, göreceksiniz. Söylememişim, onu söyledim şimdi. Merhaba arkadaşlar, bugün böyle bir oyun var. Ben bu oyunda böyle aşırı yükseğe gelmeye çalışacağım. Bakalım gelebilecek miyim? Siz de yarışın benle. Bu oyunu yükleyin. Çok söylemeye gerek, Allah belanı. Neyse arkadaşlar, tekrar şöyle bir geçelim şu dombi. Şöyle şuradan bir geçelim. Tam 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 tam. Arkadaşlar biliyorsunuz Guinness Rekorlar kitabında adım var. Oyun Play Talk diye. Arkadaşlar bu arada ben 1000 yok 50 aboneyi geçeyim. Size hep canlı yayın açayım arkadaşlar bu arada. Söylemiyorum da abone de olun kardeş. Abone de olun yani arkadaşlar. Yani böyle videolara da çok gelmesi İyi arkadaşlar, tamam, ben 50 abone geçeyim, direkt yayınlar açacağım, böyle yayınlar. Yayında oyun oynayacağım. PUBG olur kardeş. Stumble Guys, Çıkılı Die, PUBG. Arkadaşlar şimdi burayı da geçtiğimize göre 1600, oha be. Neyim be? Arkadaşlar siz de ekleyin. Neyse şaka şaka arkadaşlar. 2000, 2000, bunu 10.000 yapacağım. 10.000 yaparsam videoyu kapatıyorum, tamam mı? Öyle bir şey var. 10.000 yaparsam video kapanıyor. Oh my god, salyangoz, eyvallah. Evet arkadaşlar, tok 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 tok. Arkadaşlar ben çok acıktım ya, bana yemek yap. <laughs> Neyse. 3000'e de geliyoruz. Balkonda olduğum için bütün sokağın sesi gelebilir, söyleyeyim. Arkadaşlar sesim iyi geliyor mu? Like atın, abone olun, bir anlayalım. <laughs> Lan! Ah! Arkadaşlar benim hatam yok. Bu dombikin. Bak sağ çeviriyorum, sağda bir şey var. Sola çeviriyorum, sola geliyor. Reklamını da.
Evet arkadaşlar, öldüğüm bitti. Evet başlayacağım. Ben neden böyle konuşuyorum biliyor musunuz? Çünkü ceza olarak ceza buydu. Benim cezam bu. Şimdi buraları geçiyoruz. Altınları alalım. Önemlidir kardeşim. Ah, boğazım acıdı ya. Ya burası ceza arkadaşlar. Siz de konuşmaya çalışın. Çok kötü. Ah, acıyor arkadaşlar. Gerçekten acıyor. Aa, aa. 10.000 yapmam lazım. 10.000 yaptığımda doğruca konuşabileceğim.
Evet. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu arada sizin de duonuz ne, fanınız ne? Benim Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Quaresma ikisini de çok seviyorum. İkisi de zaten Portekizli. Aynı kan, aynı çerçeve. Evet arkadaşlar, 2000'e böylece yaklaştık. Sose. Hayır.
Evet arkadaşlar, bunda da Vaa. Evet arkadaşlar, yenildiğim için bu ses tonuyla konuşacağım. Arkadaşlar bir deneyin, çok kötü gerçekten. Bu son arkadaşlar, sesim bitti gitti. Aha. Arkadaşlar altında çok önemli. Altını da alalım. Bir şey yaradığını bilmiyorum ama. Arkadaşlar. Ah, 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 ah. Arkadaşlar cezalar çok kötü. Siz de bir deneyin görürsünüz. Ya, ya, yanıyorum. Yanıyorum. Ya bitsin artık. Bitti. Arkadaşlar harbi çok acıyor. Aa, aa, aman bitsin arkadaşlar ya. Harbi çok acımaya başladı, neyse. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.